Samsung Galaxy S10, S10 Plus ve S10e için orijinal cihaz yazılımını yükleme. İndirdiğimiz Odin ve orijinal cihaz yazılımını seçip fareyle sağ tıklayalım. Her arşivi ayrı klasöre ayıkla diyelim. Ayıklama bitince Odin klasörüne girelim. Odin programını açalım. Bu uyarıya tamam diyelim. VL butonuna tıklayalım. Klasöre çıkardığımız cihaz dosyalarını bulalım. BL ile başlayan dosyayı seçelim. Aç diyelim. AP butonuna tıklayalım. AP ile başlayan dosyayı seçelim. Aç diyelim. CP butonuna tıklayalım. CP ile başlayan dosyayı seçelim. Aç diyelim. JSC butonuna tıklayalım. JSC ile başlayan dosyayı seçelim. Aç diyelim. Buradan Options sekmesine tıklayalım. Auto Reboot seçeneğinin işaretli olduğundan emin olalım. Log sekmesine geri dönelim. Sıra telefonumuzu download modunda bilgisayara bağlamaya geldi. Telefonumuzu tamamen kapattıktan sonra devam edelim. Bu USB kablomuz. Bir ucunu bilgisayara takalım. Telefonumuzu elimize alalım. Telefonun ses kısma ve Bixby tuşlarını basılı tutacağız. Gördüğünüz gibi. Güç tuşuna asla basmıyoruz. Bu iki tuşu basılı tutuyoruz. Şimdi USB kablomuzun diğer ucunu telefonumuza bu haldeyken takıyoruz. Önümüze böyle bir ekran gelince tuşları bırakıyoruz. Şimdi ses yükseltme tuşuna bir kez basıp bırakacağız. Gördüğünüz gibi basıp bıraktım. Download modu aktifleşti. Bilgisayarınızda bu şekilde sürücü yüklenmesi gerçekleşebilir. Yüklemeyi hızlandıralım. Buraya tıklayıp uyarıya evet dersek sürücü derhal yüklenir.
Kapat üzerine tıklıyoruz. Açık olan Odin programına dönüyoruz. Şuradaki gibi ibareler varsa Odin programı telefonumuzu tanımış demektir. Her şey hazır. Start üzerine tıklıyoruz. Odin programı hemen yazılımı telefona yüklemeye başlayacaktır. Telefonumuz bu şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi downloading ekranı açık. Yükleme işlemi devam ediyor. Dosya boyutu büyük olduğundan işlem uzun sürmektedir. Yüklemenin son anları. Yükleme biter bitmez telefonumuz bu şekilde yeniden başlatılacaktır. Odin programında yeşil renkli pas ibaresi görünecektir. Telefon açıldı. Bootloader kilidini henüz kapatmadığımızdan bu uyarıyla karşılaşmamız normaldir. Android Erasing ekranı telefonu fabrika ayarlarına döndürdüğünü gösteriyor. Tekrar yeniden başlatıldı. Şimdi telefonumuz normal bir şekilde açılmaya başladı. İlk açılma uzun sürecektir, bekleyin. Kurulum ekranı bizi karşıladı. Telefondan USB kablosunu çıkarıyoruz. Telefonun güç tuşunu basılı tutup kapat üzerine dokunuyoruz. Bir daha kapat üzerine dokunup telefonu kapatıyoruz. Telefonun kapandıktan sonra şöyle yapacağız. İlk başta yaptığımız gibi ses kısma ve Bixby tuşlarını basılı tutarken USB kablomuzu takıyoruz. O arada güç tuşuna yine dokunmuyoruz. Sadece ses kısma ve Bixby tuşlarına basıyoruz. Kabloyu takıyoruz. Download ekranına tekrar eriştik. Tuşları bırakıyoruz. Şimdi ses yükseltme tuşunu uzun basılı tutuyoruz. Ekrandaki yazılar değişince bırakıyoruz. Şimdi ses yükseltme tuşunu bir kez basıp bırakıyoruz. Telefon hemen kapanıyor. Böylece telefonun bootloader kilidi de kapanmış olacaktır. Telefon bu sefer herhangi bir uyarı vermeden açıldı. Gördüğünüz gibi. Tekrar telefonumuz fabrika ayarlarına döndürülüyor.
Telefonumuz normal bir şekilde açılmaya başladı. İlk açılma uzun sürecektir, bekleyin. Tekrar kurulum ekranıyla karşılaştık. Başlat üzerine dokunun. Şu ikisini işaretleyip daha fazla üzerine dokunun ve kabul et deyin. Ekranı yukarı kaydırıp kabul et üzerine dokunun. Varsa Wi-Fi bağlantınız ona bağlanın. Wi-Fi ağınıza dokunun. Şifrenizi girip bağlan üzerine dokunun. İleri dokunun. Telefonunuz hazırlanıyor, ekranı biraz bekletecektir. Artık USB bağlantısıyla işimiz kalmadı. Kabloyu çıkarıyoruz. Burada kopyalama seçeneğine dokunun. Google hesabımıza giriş yapacağız. Buraya Google hesabımızı yazalım. İleri dokunalım. Google şifremizi girelim. İleri dokunalım. Kabul ediyorum deyin. Ekranı yukarı kaydıralım. Şunu kapatalım, gereksiz veriler göndererek pil tüketiyor. Kabul et üzerine dokunalım. Bu kısmı şimdilik atlayalım. Yine de atlansın mı üzerine dokunalım. Ekranı yukarı kaydıralım. Atla üzerine dokunalım. Diğer üzerine dokunalım. Atla üzerine dokunalım. Tümü işaretini kaldıralım. Sadece kullanmak istediklerimizi işaretleyelim. Gördüğünüz gibi. Tamam üzerine dokunalım.
Sonraki üzerine dokunalım. Samsung hesabımıza giriş yapacağız. Ben Samsung hesabımı aynı e-posta olarak kullanıyorum, onu seçiyorum. Siz kendi Samsung hesabınızı yazın. Sonraki üzerine dokunalım. Şifrenizi girip oturum aç üzerine dokunun. Burada ilk 3 seçeneği işaretleyin. Geri kalanı zorunlu değil. Onayla üzerine dokunun. Bu ekranda bitir üzerine dokunun. Tamamdır. Telefonumuza başarılı bir şekilde orijinal yazılım yüklendi ve açıldı. Şimdi telefonumuzda bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Bildirim çubuğunu iki kez aşağı çekiyoruz. Çark ikonuna dokunarak ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz. Telefon hakkında üzerine dokunuyoruz. Yazılım bilgileri üzerine dokunuyoruz. Yapım numarası üzerine defalarca dokunarak geliştirici seçeneklerinin açılmasını sağlıyoruz. Geri geliyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Ekranı biraz yukarı kaydırarak geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Gördüğünüz gibi OEM kilit açma hala aktif. Onu kapatıyoruz. Yeniden başlatın uyarısıyla karşılaştık. Telefonun güç tuşunu basılı tutuyoruz. Yeniden başlat üzerine iki kez dokunuyoruz. Telefon kapanıp açılacak. Telefon açıldıktan sonra tekrar ekran kilidini açıyoruz. Tekrar ayarlara giriyoruz. Tekrar geliştirici seçeneklerine giriyoruz. OEM kilit açma kapalı durumda. Gördüğünüz gibi. Şimdi geliştirici seçeneklerini de tamamen kapatarak işlemleri tamamlayacağız. Açık kısmını kapalı konumuna getiriyoruz. Geri geliyoruz. Uygulamalar üzerine dokunuyoruz. Ayarlar üzerine dokunuyoruz. Depolama üzerine dokunuyoruz. Veriyi sil üzerine dokunuyoruz. Tamam üzerine dokunuyoruz. Şimdi tekrar ayarlara giriyoruz.
Ekranı yukarı kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi geliştirici seçenekleri de kapatıldı ve görünmüyor. Telefonumuz tamamen orijinal, fabrika haline döndürülmüş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.